Arkadaşlar merhabalar, yeni bir bilgisayar montajı yapacağız bugün sizler için. Orta düzey bir oyun bilgisayarı diyebilir miyiz Hasan abi?
Diyebiliriz tabii ki.
Dedik o zaman. B yüz elli M Pro Gaming Asus anakartımız var arkadaşlar. bin yüz elli bir pin D D R dört anakartımız. <clears throat> Pam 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 pam. Vanguard diyor Hasan abi, bu ne demek?
Lan koruması demek olabilir.
Harikasın. Gözüme çarpan farklı olarak bir tek bu var.
Aura yok mu bunda?
Yok mu bunda aura?
Yok.
M iki SATA var. Girişi var. Çok ilginç.
Peki orada M yazıyor. M ne demek?
Nerede abi?
Şurada. Mini mi oluyor?
Olabilir.
Mini oyun bilgisayarı mı?
Peki Emrullah, sana bir sorum var.
Hı.
Bu ekran kartını alsam bana önerir misin?
Yok.
Neden?
Önerir miyiz? Hasan abiye sor, ben bilmem.
Önerir miyiz Hasan abi? Parası yoksa olabilir.
Parası varsa önerir misin?
Parası varsa almaz.
Yoksa alsın mı?
Yoksa almaz.
Bunun bir tık üstü bin altmış mı abi?
Evet.
Niye arasında o kadar fiyat farkı var?
Çekirdek sayıları falan farklı herhalde.
Hı. Arkadaşlar i beş altı yüz kırk değil tabii ki. altı bin dört yüz iki P. bin yüz elli bir pin, iki nokta sekiz gigahertz, altı megabayt cache'e sahip i beş işlemcimiz. İçerisindeki stok fanı kullanacağız arkadaşlar. D D R dört, e, Kingston HyperX sekiz gigabayt iki bin yüz otuz üç megahertz RAM'imiz var. Doğru mu? Arkadaşlar bir terabayt Seagate Barracuda serisi sabit diskimiz var. Standart D V D Writer. M S I G T X bin elli iki gigabayt yüz yirmi sekiz bit ekran kartımız var arkadaşlar. Sisteme bunun montajını yapacağız. Kasamız Thermaltake V iki beş yüz watt güç kaynağına sahip.
Plus.
Hasan Bey görselini gösteriyor sizlere. Bu kasa montaj yapacağız. Siz daha fazla bekletmeden parçaları birleştirip montaja geçiyoruz. Teşekkür ederim.
Abi içinden bir zarf çıktı la, kapalı. Arkadaşlar G T X bin elli M S I ekran kartımız çift fana sahip.
Öldüm.
Şu ön tarafta ledler var arkadaşlar. Bunu daha önceki montajda görmüştüm zaten.
Ne? Tamam.
altı pin güç girişi var üzerinde. Bunları dolduracağız çalışması için. iki gigabayt yüz yirmi sekiz bit ekran kartımız.
Arkadaşlar montajı büyük ölçüde bitirdik. Power'ımız üst tarafta ve e, kasanın arka bölümünde bombe olmadığı için kabloları arka taraftan geçiremiyoruz.
Startı veriyorum.
Tabii ki. Aa bak ışık var.
üç, iki, bir ateş. Gördün mü bak ışık Tolga. Arkadaşlar sistemin özelliklerini zaten başında söylemiştik. Sorunsuz bir şekilde sistemimiz çalışıyor. Şu an BIOS'tayız. Ee, herhangi bir problem yok. Kasanın montajını ön taraftan yapmak zorunda kaldık arkadaşlar. Arka tarafta bomba yok ve power supply üst tarafta olduğu için şu an bir sorun yok. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor kasamız. Videoyu sonlandırıyoruz. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz kanalımıza lütfen abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.